Kim attı bunu buraya ya?
Ha?
Yanaşma hele şuraya.
Ne oldu?
Havadan bir şey düştü baksana. Bak bak bak. Vız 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 geldi düştü buraya.
Allah Allah.
Yahan gitme hele.
Uzay gibi bir şey kız.
He?
Uzay gibi bir şey.
He he, uzaydan düştü. Elleme. Yanıyor daha. Patlayacak mı acaba? Uzak git uzak.
Bir gidelim bir yere.
He?
Bir yere gidelim.
Yanıyor yanıyor bak.
Kimse çağırsak he?
Çağır oradan kimseyi ya.
Behçet'i çağırır mı?
Hoca var mı orada bak.
Hoca nerede bırak? Kız bir şey düştü ya buraya, hoca çağırın 5 dakika gelsin baksın. Ya Behçet'i çağırak.
Kız neydi, havadan bir şey geldi, neyin nesi?
Yukarıdan bir şey düştü ya buraya.
Nereye?
Ha Behçet'i çağırın ne neymiş o daha iyi biliyor bu.
Helikopter o, helikopter oyuncak nerede?
Ha baksana.
Kim düşürdü bunu?
Patlama yapar ama yanaşmayın.
Siz mi attınız?
Yanaşmayın, yanaşmayın.
Niye?
Havadan düştü, havadan.
İşte.
Nereden attı bunu kim?
Oyuncak o, oyuncak.
Oyuncak mı?
İçinde kamera var onun.
Kimin o?
O bizim değil.
Sizin mi?
Aa. Şeyin ya.
He?
Umut Üzgün'ün.
Yukarıdan düşüyor.
La kimin bu?
Senin mi la?
Ya eve bir şeye vursa ne? Ne yapıyoruz ya siz?
Olan bize yukarıda tabii. Milleti çağıracak.
Ya adama vurur ya bir şey olur o ne?
Ben aha buraya düşüyor. Biz de gövden düşürsen de adam çağıracak bakayım değil.
Nereye düştü?
Aha buraya.
Aa buraya. Ah.
Ha, kamerası orada ya.
He?
Kamerası da orada.
Orada mı onu ne yapıyorsun sen onu?
Diyor Besmet havadan düştü. Korktu, aklım gitmiş.
Buraya mı düştü?
He, ben burada olsam başıma düşeydi.
Sanırım bir şey de yerden düştü sandım.
Öyle şeyler kullanma.
Gelsin mi ilk